Merhaba Nesine üyeleri, Pazartesi bülteniyle karşınızdayım. Bugün ilk maçım altı yüz otuz beş kodlu Altay Gazişehir maçı. Altay son maçında Denizlispor deplasmanında üç üç berabere kaldı. Zaten ligin ikinci yarısında güçlü bir kadro kurdular ve yani iç sahada özellikle kolay skor bulabilen takım da bunu deplasman maçına da yansıttı son karşılaşmada ama tabii üç gol yemekten de kurtulamadı. Diğer yanda Gazişehir harika bir form grafiği yakaladı. Onların hedefi ilk ikiden direkt Süper Lig'e çıkabilmek. İki güçlü takım karşılaşıyor. Gazişehir de deplasmanlarda biraz oyun stili de yatkın bu karşılaşmada gol bulabiliyor ama Altay'ın da skor bulacağını düşünüyorum. Karşı gol var bahsini öneriyorum. İkinci maçım altı yüz otuz altı kodlu Elazığspor Altınordu maçı. Elazığspor bir mağlubiyet serisi içine girdi. Yani ligin ikinci yarısında bir sürü yeni transfer yaptılar ama sanki böyle yeni sezona başlamış bir takım gibi oldular. Yani sanki hazırlık kampını ligin ikinci yarısında yaşıyor gibiler. Bu yeni transferlerin birbirine alışması, uyum süreci, bir organizasyon sağlamaları için vakte ihtiyaçları vardı. E bunu da tabii ligin ikinci yarısında bulamıyorsunuz. Üst üste yenilgiler aldılar. Artık adım adım alt lige gidiyor Elazığspor. Tabii iç saha avantajı da yok Elazığspor'un. Elazığ'da oynayamadığı için stadındaki problemden dolayı, tadilattan dolayı maçları farklı şehirde oynuyor. E diğer yanda Altınordu son maçında Osmanlı'ya kaybetse de öncesinde önemli galibiyetler almıştı deplasman maçlarında. Zaten onların deplasman oyunu onlara daha yatkın. Bu karşılaşmada ben Altınordu'nun kazanacağını ve e, ilk golü bulduktan sonra hızlı hücumlarla farkı artıracağını düşünüyorum. Handikaplı e, Altınordu galibiyeti tercih edilebilir. Son maçım yüz otuz beş kodlu Rizespor Beşiktaş maçı. Rizespor tabii ligin ikinci yarısının en iyi performans gösteren takımlarından birisi. Kontra ataklarda da çok başarılılar. Set oyununda da kendilerini geliştirdiler. Son iç saha maçlarında önemli galibiyetler aldılar. Diğer yanda Beşiktaş yani Göztepe maçında gol yemedi ama kesinlikle gol yiyebilirdi. Ondan önce e, Konyaspor maçında evinde oynadı. iki gol yedi. Deplasmanda zaten biliyorsunuz Kayserispor karşılaşmasında yine iki gol yemişti. Ondan önce Fenerbahçe maçı üç üç bitti. Yani bu takımın savunması güven vermiyor. Kalesi de son maçta iyi oynasa da çok güven veren bir isim değil. E, bu mücadelede iki buçuk üstüne öneriyorum. Bu üç maçın toplamını beş nokta sıfır beş. Herkese yapacakları puana bol şans diliyorum.